Merhabalar arkadaşlar, Nisa Akademi Türkçe 6. Sınıf tekil çoğul topluluk ekleri konu anlatımı videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle tekil, çoğul ve topluluk ekleri hakkında birazcık bilgi sahibi olacağız. İsterseniz vakit kaybetmeden başlayalım. Evet arkadaşlar, tekil isim aynı türden varlıkların yalnızca birini karşılayan cümlelere denir. Yani aynı tür olacak. Mesela burada vermiş ev, ağaç olabilir aynı türden. Varlıkların yalnızca birini. Yani sadece bir tane olacak bu bizim varlığımızdan. Ne demişiz? Ağaç demiş. Ama bu ağaçtan bizim mesela burada verdiği gibi iki tane olsaydı biz buna tekil diyemezdik. Daha fazla da olsa yine diyemezdik. Sadece bundan bizim bir tane olması gerek. Bir tane. Koyun demişiz. Şimdi arkadaşlar koyunu burada yine tek vermiş ve birden fazla olmadığı için buna da yine tekil diyebiliriz. Ev örneğini vermiş, ayakkabı örneğini vermiş, çorap örneğini vermiş, telefon örneğini vermiş. Yine bunlar da arkadaşlar aynı şekilde bizim görevimizi karşılayabilir. Şimdi arkadaşlar bununla alakalı, tekil isimle alakalı şimdi bir de bir soru çözelim bir tane. Şöyle gösterdik. Bu cümledeki hangi kelime tekildir diye sormuş bize. Bir gün evden camdaki kuşlara bakarken yerdeki arabanın rengi çok hoşuma gitti. Bize burada tekildir cümlesini vurgulamış arkadaşlar. Şimdi bakalım, kuşlara derken burada kuşlara olarak bir tane mi kuştan bahsediyor? İki veya üç kuştan bahsediyor. Ler ekimizden lar ekimiz geldiği için bu tekil olamaz. A şıkkını eledik. Bakarken arkadaşlar burada herhangi bir hani bu bir varlık olmadığı için zaten direkt bunu eliyoruz. Arabanın. Şimdi arkadaşlar burada biz birden fazla mı anlıyoruz? Bir tane araba mı anlıyoruz? Tabii ki burada şöyle rastgele bir arabaymış gibi bir şey çizelim. Bir tane araba olarak anlıyoruz. O yüzden C şıkkı. Yine zaten hoşuma cümlesi de arkadaşlar cümle olmadığı için, yani bir varlık olmadığı için D şıkkı da eleniyor ve bizim C şıkkımız doğru sonucumuz çıkıyor. Şimdi istersek çoğul isime geçelim arkadaşlar. Çoğul isim aynı türden olan birden fazla varlığı karşılayan isimlere çoğul eki denir. Lerler ekleriyle isimler çoğul yapılır. Daha demin size verdiğim örnekler değil de lerler ekleri gelince. Şimdi diyorduk ya lerler eki gelince fazlalaşıyor. Şimdi burada da o lerler eki geldiği zaman fazlalaştığı bizim için önemli. Bakalım ne demiş? Ağaçlar demiş. Burada lar ekimiz olduğu için bir ağaç değil 2, 3, 4, 5 ağacı bize vermiş. Yani bizim maksadımız nedir? Ler ve lar eki arkadaşlar.
Koyunlar demiş. Yine burada bir koyun mu, iki koyun mu, üç koyun mu olduğunu lerler ekine bakarak anlayabiliyoruz ve burada birden fazla ek var. Evler demiş. Yine burada ev ikiden fazla, birden fazla arkadaşlar. O yüzden bu da olabilir ler eki. Ayakkabılar yine burada bunlara ayakkabı ya örnek çizmedik anlayabilirsiniz diye. Çoraplar demiş arkadaşlar. Burada lar ekimiz var yine. Telefonlar yine burada lar ekimiz var. Kitaplar ekimiz. Yani bu lerler eki bize çoğul eki şeyi kazandırıyor. Eğer bu lerler eki olmasaydı burada gördüğünüz üzere düz ağaç olarak verseydi bize tekil olurdu. Ama lerler ekini eklediğimiz zaman çoğul isim olurdu. Şimdi arkadaşlar bu soruya tekrar bir dönelim. Şimdi burada hangi kelime tekildir yerine bize çoğuldur dese arkadaşlar, çoğuldur diye sorsa hangi şık olur? Şimdi burada daha demin baktığımız kuşlara elemiştik ya 1, 2 ve 3'ten fazla olduğu için. Şimdi artık arkadaşlar bunun bizim için hani lerler ekini zaten bize sorduğu için bu sefer A şıkkımız olur. Çünkü arabanın bu tekil bir cümledir. Zaten bunlar direkt varlık değil. Varlık değil. Bu da aynı şekilde varlık değildir. O yüzden arkadaşlar bu da olmaz. Şimdi burada A şıkkı bize oluyor. Çünkü bize burada çoğuldur diye sormuş. 1, 2, 3 lerler ekinden lar eki gelmiş buraya. Lar ekimiz geldiği için A şıkkı bizim için uygun olmuş. Şimdi bir de bizim arkadaşlar topluluk ismimiz var. Bu topluluk ismimizde arkadaşlar çoğul eki almadığı halde anlam taşıyan ve birden çok varlıktan oluşan topluluğu karşılayan isimlere topluluk denir. Yani arkadaşlar çoğul eki almıyor. Lerler eki almadığı halde birden fazla şey olacak. Yani eğer biz buna bakarken ler ekimiz olmayacak arkadaşlar. Olursa zaten direkt çoğul olur. O yüzden bize burada bir kolaylık sağlamış. Çoğul eki almadığı halde çoğul anlamı taşıyor ve topluluk ismi oluyor. Yani bu orman. Bu ormanın içerisinde arkadaşlar bir tane ağaç vardır. Birden fazla ağaç vardır. Birden fazla yani bir sürü ağacımız olduğu için biz buna topluluk diyoruz. Ve burada bir lerler ekimiz olmadığı için bu bizim için uygundur. Sürü dedik. Sürüde de arkadaşlar birden fazla koyun veya keçi olabilir. O yüzden bu da lerler ekimizde ona da dikkat edelim. Bu da bizim için okeydir. Ordu'da da arkadaşlar bir insan mı vardır? Hayır, birden fazla insan vardır. Bakıyorum ben burada lerler ekim var mı? Yok. Bu da benim için okeydir. Destede ne olur arkadaşlar? Her zaman destede 10 tane olur. Burada zaten bize 10 tane örneğini vermiş arkadaşlar. Bir destede 10 tane vardır. Bunda da bir lerler ekimiz yoktur. Bu da olur arkadaşlar.
Şimdi birazcık soru çözelim. Evet arkadaşlar. Sorularımızdan devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerden hangisi topluluktur demiş. Zaten öğrendiğimizin hemen peşinden onun sorusu gelir. Bakalım topluluk mudur? Nedir bu? Ev. Bu ev arkadaşlar lerler eki almış mı almamış ve topluluk ismi midir? Değildir. Yani bu nedir? Tekildir. Kuşlar lerler ekinden lar var arkadaşlar. Yani bu çoğuldur. Ordu dedik arkadaşlar. Ordu nedir arkadaşlar? Topluluk ismimizdir. Lerler ekini almış mı? Almamış. Ama bu bir topluluktur. Yani C şıkkı. Arkadaşlar yanlışlıkla sesimi <laughs> birazcık yükselttim. Kusura bakmayın. Saat dedik. Saat de zaten arkadaşlar lerler eki almış mı? Almamış. O yüzden bu da tekildir. Yani bu da gitti. Boşluklara tekil, çoğul, topluluk kelimelerini getirelim demiş. Bakalım şimdi. Araba demiş. Araba nedir? Lerler ekini almış mı? Almamış. Topluluk mudur? Değildir. O zaman bu arkadaşlar tekil cümledir. Perdeler demiş. Ler ekini almış. Nedir o zaman? Çoğuldur. Düzine demiş. Düzine de kaç tane olur? 12 tane olur. Lerler ekimiz var mı? Yok. 12 tane olduğu için birden de fazla. O zaman nedir? Topluluktur. Bakalım bebek demiş. Bebekte lerler eki var mı? Yok. Ve bir topluluk da değil. Bebek bir tane olur arkadaşlar. O zaman tekildir. Şöyle arkadaşlar kendimize bir tane yazalım buraya. Ne yazalım mesela? Ordu yazalım. Ay kalem çok büyük arkadaşlar. Şöyle şöyle vesaire yaptık. Ordu dedik arkadaşlar. Ordudan sonra ordu neydi? Topluluktu. Lerler ekimiz yoktu. Ve birden fazla kişi oluşturduğu için buna da topluluk demiştik. Son kez hemen bir bakalım. Tekil isim neydi? Bir tane olacaktı bunda. Çoğul isim de birden fazla olacaktı arkadaşlar. Ve topluluk ismimizde de lerler ekimiz olmayacak ve birden fazla olacak. Lerler ekimiz olmayacak ve bu topluluk ismidir arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.